Merhaba efendim, hoş geldiniz. Bu hafta yine çok önemli bir konuğu ağırlamanın gururunu, haklı gururunu yaşıyoruz. Yılların eskitemediği sanatçı desek herhalde yanlış bir tabir kullanmış olmayız. Coşkun Sabah'la birlikteyiz.
Öyle diyorlar. Yapıştı bize artık.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Yalan da değil bence.
<laughs> Sağ ol.
Ben bildim bileli hep aynı Coşkun Sabah.
Hep aynı olacak daha. Hep aynı olacak. Geçen de bir arkadaşla tanıştığımda o aynı şeyi söyledi. Esasında hani birliktelik olur mu diye <laughs> bir de düşündük. <laughs> Dedi ki yaş farkımız var. <laughs> Biraz izahını yapmaya çalıştım. Ama dedi ki bunun daha sonrası da var yani birkaç sene sonra. Ya ben dedim her sene için, her yıl için bir 20 yaş geriye döndüğünde ben 70 yaşında, 50 yaşında olacağım. 80 yaşında, 60 yaşında olacağım. Ha öyle o zaman <laughs> aklı bastı ondan sonra. Yani öyle bir mantıksal izahını da yaptım. Her gün karşıma çıkan bir soru olduğu için bunu da sizin programda bir kez daha vurguladım.
Çok iyi yaptınız. Nasıl keyfiniz?
İyi, iyi, iyi. Biraz tatsızlıklar arasında olsa bile yine de sonucunda doğruluk her zaman öne çıkar.
Mutlaka.
Doğru insan ve doğruluk eninde sonunda değerini bulur.
Hepsini konuşacağız. Konuşmak istediğiniz noktaya kadar tabii ki konuşacağız.
Hı hı.
Ama öncesinde daha pozitif, daha güzel şeylerden başlayalım.
Tabii ki.
Yılların eskitemediği sanatçı dedik Coşkun Sabah için.
Hı
Ki bence bu görüşe katılan pek çok insan vardır diye düşünüyorum. Büyük bir kitle vardır diye düşünüyorum. Coşkun Sabah hep böyle ortaya çıkardığı eserlerle bütünleşti, özdeşleşti.
hı. Hı hı.
Ama şu eserim var ki gerçek anlamda beni anlatıyor ya da hikayesi bambaşkaydı diğerlerine göre dediğiniz şarkınız, besteniz.
Yani tabii arada sıyrılan çok farklılığını bütün kitlelerde gösteren anılar tabii ki. Anılar bir başka bir şey. Siz daha bebişkoyken, <laughs> daha yeni hastaneden çıktığınız yıllarda <laughs> benim çıkardığım bir şarkı olduğu için ama devamını hep tazelediğimiz için televizyon programlarında illaki sizin jenerasyon oradan biliyordur.
Mutlaka. Tabii ki bilmez olur muyum?
Ama orijinal çıktığım sene 1989, yani anıların ilk orijinal çıktığı ve Türkiye sallandı. Bu nasıl bir şarkı diye.
90'larda da devam etti o.
Tabii ama dediğim gibi süre mesela 1989 yılında albümün çıkışı Anılar isimli o zaman kaset.
Hı hı. Sonra o furya devam etti.
<clears throat> Daha sonra tabii ki televizyon programları sürdüğü zaman mesela 92'de televizyona çıkıyorsun, onu okuyorsun. 95'te televizyon programı oluyor, onu okuyorsun. 2000'de, 2005, 2010, 2015, 2020 televizyon programlarında okunduğu zaman yeni nesil, yani sizler gibi genç nesil o daha sonrasındaki kişiler de yakalıyor şarkıyı.
Hafızayı alıyor.
Ama bir albüm olarak düşündüğünüz takdirde bir albüm ile birlikte bir şarkıyı anıyorsanız eğer orijinal çıkış tarihi 1989.
Peki anıları ortaya çıkarırken hikayesine gitmeye çalışıyorum şimdi daha öncesinde, patlamadan önce.
İşte bak.
Bunu hissetmiş miydiniz? Yani nasıl duygularla anılar ortaya çıktı?
Şimdi anılar benim, yine bakın İzmir'e geldik. Benim aşkım İzmir. Aşkım İzmir ne hallere sokmaya çalıştılar. İzmir'de Konak Ordu Evi'nde askerliğim. Orada yapıyorum. Askerliğimin bitmesine de bir hafta 10 gün var. Zaten kısa dönem yapmıştım. 3 aylık gittim ben kısa dönem. Bir hafta 10 gün var. Cumartesi günleri tatildir askerlerde. Ve Alsancak Kordon sokaklarında gezerken bir anda sözü müziği aynı anda. Bu akşam içimde hüzün var, gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Oo, güzel dedim. Tabii nerede cep telefonu yok.
Ama anılarla devam edelim bence.
Şimdi <laughs> yo, <laughs> utansa yapardık onu.
Anılar.
Sonunda tabii cep telefonu olmadığı için şimdiki bütün aklıma gelen melodileri hemen cep telefonuna alıyorum. <laughs> Cep telefonu hazır ve nazır. Kalem kağıt geçmiş gün, kaç seneden bahsediyorum. Üstümde de yok. İşte gündüz vakti bir yerlerden bulduk. Notasını yazıp bunu, çünkü o anda tespit yapmak lazım. O anda bu tespiti yapmazsam eğer daha sonra uçup gidiyor. Unutabiliyoruz yani. Neyse şarkıyı bu şekilde orada bıraktım şarkıyı. Askerliğin sonuna kadar bekledim. İşte anılar anılar bölümünü de yaptım. Şimdi gözümden canlanırlar. Bir tek Meyan bölümünde biraz tıkandım, saçmalamaya başladım. Yani baktım sözlerde saçmalıyorum sözlerde.
He.
Ahmet Selçuk İlkan arkadaşımı aradım ki Ahmet'le biz çok büyük şarkılara imza attık. Yani sözü Ahmet Selçuk İlkan'ın, müziği bana ait olan. Benim hayatımdaki şarkılar iki türlüdür. Bir, %40'ı şu ana kadar yaptığım total şarkıların %40'ı hem sözü hem müziği bana ait. Çünkü bir beste iki merhalede oluşur. Şiir ve müzik. Şiir ayrı bir şeydir, müzik ayrı bir şeydir. %40'ı sözü müziği bana ait. %60'ı da dışarıdan Ahmet Selçuk İlkan gibi, işte Ülkü Aker gibi, İlkan San gibi.
Çok önemli isimlerin desteğiyle.
Evet, onların şiirini şarkı yapmışımdır. Aşkın Tuna gibi. Ahmet'i aradım. Ya Ahmet, yaptım bir şeyler. Askerde başladık ama saçmalamaya başladım. Sonra Ahmet geldi bana. Meyan bölümünde Ahmet yazdı. Söz ortak oldu. Yani her şarkının bir nüfus kağıdı var. Mesam'da olan künyedir. Her şarkının bir künyesi var. Söz Ahmet Selçuk İlkan tire Coşkun Sabah.
Selçuk İlkan.
Müzik Coşkun Sabah olarak geçer şarkı.
Onun farklı bir yeri var.
Onun için evet, anıların farklı bir yer. Yani biraz uzattım bu bölümü çünkü
Yo yo.
Keyifle dinliyoruz.
Duygularımı, hem kendi duygularım var bu şarkının içinde, hem de Ahmet'in duyguları var demeye getirdim. Yani giriş, söz müzik aynı anda gelip benim duygularımla başlanmış ve daha sonra da Ahmet'in de harman oldu.
İyi bir harman olmuş yani.
Evet, evet, evet.
Baharı bekleyen kumrular gibi. Şimdi çekime başlamadan önce ben şarkının çıkışını 90'lı yıllar diye hatırladım ama 78.
Hı. Evet.
Siz düzelttiniz beni. Ama yani benim doğumumdan çok sonraki yıllara da damgasını vuran, hala daha bilmiyorum tabii.
Hı, tabii.
O tarz müziği sevip araştırıp dinleyen var. Dinlemeyi tercih etmeyen var. Ben çok seviyorum.
Hı hı.
Ve Baharı Bekleyen Kumrular da dinlediğim zaman beni dinlendiren bir eser.
Hı hı.
Bir şarkının, bir müziğin çok ötesinde bence.
Hı hı.
Kesinlikle eser olduğuna katılıyorum. Bülent Ersoy'la özdeşleşen bir şarkı.
Hı hı.
Bu sizi rahatsız etti mi?
Uzun yıllar Bülent Ersoy şarkısı olarak anıldı.
Evet.
Coşkun Sabah'a konuşan yok.
Evet.
Çok uzun yıllar. Yani senin doğumundan önceki yıllardan da bahsediyorum. <laughs> Ondan. Yani 78 yılından şöyle söyleyeyim, 1978'den 90-95'lere kadar, 1990'lara kadar diyebilirim. Uzunca bir yıl. Hep Bülent Ersoy şarkısı ya. Ben üzülüyordum tabii. Ha, Bülent Ersoy'un şarkısı Bahar Bekleyi Kumrular gibi. Bülent Ersoy'un şarkısı, hep Bülent Ersoy'un şarkısı. Şimdi böyle bir halkta yanılgı oluyor. Benim her zaman bir misyonum daha var. Ben her konuştuğumda ondan bazen başım belaya giriyor. Halkı hep açıklamalı eğitmeye çalışıyorum. Bilinmeyenleri öne çıkarıyorum. Eğitilsinler. Sistemleri anlatıyorum. Hep halka hizmettir bu.
Bu konuda da çok çaba sarf ettiniz mi?
Şimdi
Yani o benim eserim. Bu Bülent Ersoy'la özdeşleşti.
yo işte yapmadım. O zaman yani biraz garibanlık yıllarım. Sesim çolum yani halk lisanıyla çalgıcıydık. <laughs> Daha şarkıcı değilim ben o yıllarda. Önce bestecilikten başladım.
Ama böyle bir ufaktan böyle içten içe Bülent Ersoy'u kıskandınız mı bu eserle özdeşleşti diye?
Yok.
Yoksa
Kesinlikle yok. Eninde sonunda ortaya çıkıp da dilleneceğini çok iyi biliyordum. Bülent Ersoy benim konservatuvardan sınıf arkadaşım. Tabii.
bu bilgi bende yoktu.
Konservatuvardan sınıf arkadaşım. Bülent Erkoç. Benim yanımın bir yönünde oturdu. Çapraz böyle otururduk. Konservatuvar sınıfı da bizim bildiğimiz lise sınıfı gibi bir şeydir yani.
Hı hı.
Çok içinde kapanık, çok sessiz bir arkadaşımızdı. Tabii teneffüsler, sınıf arkadaşım yani bildiğimiz. Yıllar sonra Maxim Gazinosu'nda ud çalıyorum ben. İşte 76, 77, 75'te başladı, 77, 78. Bir gün provaya dediler bir az solist geliyor. Bülent Ersoy isminde. Geldi Bülent Erkoç. Yani bizim Bülent geldi. Oo Coşkun burada mısın? Oo Bülentçiğim falan sarıldık. Yani benim konservatuvarda sınıf arkadaşım bizim az solistimiz oldu. Ben de ona ud çalacağım.
Hı hı.
Maxim Gazinosu'nun Fahrettin Aslan'ın saz kadrosundayım. Çalışmaya başladık. Birkaç ay sonra bu şarkıyı bestelediğimde tabii ki Bülent'le çalışıyorum. En yakınım şu anda sahnede çünkü akşamları. Haftanın 7 gün o zamanlar gazinolar öyle cuma cumartesi değil. Full 7 gün haftanın.
Hı hı.
Bir notasını götürdüm bir gün. Çarşamba günü matineydi. Matineden sonra yanılmıyorsam odasına tık tık. Bülent Hanım gel Coşkuncuğum gel falan dedim. Ya dedim bir şarkı besteledim Bülent.
Evet, baktım la la si si la re re do do si si so so la la so do do si si la la si la fa fa mi mi re re mi re. Şarkıcım çok güzel dedi ya. Sazları toparladık birkaç iki üç şarkı odasına.
O anda.
Tabii tabii. Gitmeyenlerden şöyle bir geçtik şarkıyı odasında. Abi dedi, şarkı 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 dedi. Bunu hemen şey yapalım 45'lik. O zaman 45'lik moda.
Hı hı.
Sen hatırlamazsın tabii. <laughs> Nereden bileceksin 45'lik moda?
Biliyorum ama. Yok yok biliyorum, araştırdım ve aslında pick-up'lara da evet merakım var.
He, 45'lik. Arkalı önde evet. Bunu yapalım dedi falan, yaptık şarkı nasıl patlamak. Öyle böyle değil. Türkiye sallanıyor. Yani böyle bir serüven.
Sonrasında yönlendirilmeniz nasıl oldu? Çünkü 23 yaş sizin bıraktığınız noktadan devam edeyim. Çok yönlendirilmeye açık, yanlış yapabilmeye meyilli bir yaş. Delikanlılık çağı. Hani adı üstünde.
Şimdi arkasından şöyle oldu. Ondan bir yıl sonra yine Bülent Ersoy, yine film şarkısı, işte bu bizim hikayemiz. Önce filmin ismi konmuştu. Sonra şiiri yazıldı. Ben de filmin müzik direktörü oldum. Yani düşünebiliyor musun? 24-25 yaşındayım. Ve bir filmin müzik direktörüyüm. Müzik direktörü çok önemli bir apolet bir film için. Türker İnanoğlu Erler filme çekiliyor. Türker abi şarkının şiirini bana verdi. Bunu dedi bir hafta içerisinde besteleyeceksin. Film müziği.
Hı hı.
Ben film müziği olarak yaptım.
Hı hı.
İşte bu bildiğimiz kanımda, canımda, dört yanımda, işte bu bizim hikayemiz. O da patladı mı? Oo, Türkiye 2'de 2 yaptık. Bir sene sonra beddua <laughs> dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzü, yine Bülent Ersoy. O da patladı mı? Aa dedim buraya kadar. Ben dedim yaptığım her şarkı demek ki patlıyor. Yani ben de artık kendimi keşfetmeye başladım.
Hı hı.
Bir plan yaptım dedim o zaman Coşkun sen şarkıcı ol. Kendi şarkılarını kendin, tabii kendin bestele ve kendin oku.
Geçiş hikayesi budur.
Hiç kimseye verme. Bir plan. Rahmetli annem müthiş etkilendi. Oğlum ne yapıyorsun? Deli misin? Divane misin? Senden şarkıcı olur mu? Senden sesi, çünkü şarkıcılık ses olayı falan.
Hı hı.
Bir de kariyeri çok büyük kariyerlerdi. Herkesin uzanama harika çocuk diyorlar. Uttaki ustalığım öyle her ne kadar hiç kimseyi yani
Yani anneniz birazdan mesafeliydi geçiş hikayenize.
mesafeyi bırak. Kadın hastalandı neredeyse yani. Hastalık durumuna geldi.
Yapma oğlum diye.
Büyük hatalık bir karar. Hiç kimse tasvip etmedi. Emel Sayın'ın son çalışma Emel Sayın İzmir Fuarı. Yine İzmir, güzel İzmir. Ekici Över'de dedim bir gün yine Emel Sayın odasına gittik, tık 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 çaldım. Emel Hanım son çalışmamızdı. Ben <laughs> 2 ay sonra şarkıcı oluyorum. Ne dedi, bir çığlık attı. Nereden çıktı bu şarkıcı? Tabii Emel Hanım da Baharı Bekleyen çok meşhur okuyor. Mikrofon tutuyorlar bestecinin duygularını.
Hı hı hı.
İşte bizim hikayemiz çok meşhur, mikrofon tutarak ben de. Sazın ben ya prensiyim. Bir de o zamanlar çok yakışıklıydım. Bütün yaptığımız az solistten daha fazla biz ilgi görürdük. O zamanın genç kızları tarafından. Sonucunda Emel
Yani genç kızlar tarafından hala ilgi gördüğünüzü çekimin başında zaten itiraf ettiniz.
tabii ilgi görüyorum. Orada Allah'a çok şükür öyle bir şey var. Emel de karşı çıktı. Yapma etme dedi. Bir daha aramıza dönemezsin dedi. Yani demoralize olursan bir daha aramıza dönemezsin <laughs> diye. Emel Hanım iş bitti de ben başlıyorum. Ne çok üzüldü.
Duygusal bir şeydi. Emel Hanım da beni her görüşte, ne zaman görse iyi ki beni dinlememişsin der. İyi ki beni dinlememişsin der.
Ne güzel. Şimdi bazen eserleriniz sizin önünüze geçmiş. Eski, yani çok daha eskiye dayanarak söylüyorum bunu. Ama yakın zamana, yakın tarihe baktığımda da Coşkun Sabah'ın açıklamaları eserlerin önüne geçti diyebiliriz bence.
Şimdi bence de ben çok
Nereye geleceğimi tahmin etmişsinizdir.
ben biliyorum ben çok olağan, çok açıklamalı şeyler yapıyorum. Yani halkı eğiten, ikna edici, tatmin edici, askıda bir şey bırakmak istemiyorum. Askıda kalmasın. İkna olsunlar. Hep olağan şeyleri konuştum ama magazin dünyasında şöyle bir olay, kural vardır. Tabii hepsini %100'ünü konuşmuyorum. Bu işi hakkıyla yapan, dürüstçe yapan %20'lik, %30'luk bir kesim var. İlkeli yapan ama ne yazık ki, ne yazık ki %70'i, %80'i şöyle. Hep iğneleyici, hep artisti aşağılayıcı bir tutum içerisinde. Çünkü o zaman haber büyüyor. Yani Coşkun Sabah güzel bir albüm çıkardı. Bunu haber olarak değerlendirmiyorlar. Bu haber değil. Coşkun Sabah valla bir sert bir açıklama. O zaman hani haber patlıyor ya. Bütün istedikleri bu. Şimdi bakıyor, ben mütevazı açıklama yapıyorum. Bakıyor, geliyor işte yazı işleri müdürüne veya onu yayına sokacak. Bunda bir şey yok. Yani hepsi yumuşak, hepsi olağan. Ben ne yapayım? Bunu ilginç hale getireyim. Bir sert başlık atayım. Sert başlık atayım, yani bir şey atayım. Şimdi bugüne kadar biz bunlara sineye çektik. Fazla zararını görmediğimiz şeyler. Röportaj içeriğinde ben bir şeye haksızlığa uğramışımdır.
Ama çok büyütmemişsinizdir.
Ben haksızlığa uğramışım. Ben bula bula anlatıyorum, haklı şey yapıyorum. Şöyle başlık atıyorum. Coşkun Sabah'ın isyanı. Zararsız, tamam kalsın diyorum. Ama benim konuşmamda ya ben buna isyan ediyorum biliyor musun falan demiyorum gibi. Yani onu ana fikri olarak çıkarıyor. Şimdi ben bu İzmir olayında kızımın Instagram kapandı, kapanmadı, kapattım. Feministler ayaklandı. Sen nasıl kızının Instagram'ını kapatırsın?
Ama onu bir açıklayalım mı?
Orada da profilini kapattım zaten. Bir de mayolu resimlerini bir elemine ettik.
Mayolu resimleri sebebiyle Coşkun Bey'in kızıyla ilgili bir soru geliyor değil mi size?
Evet, neden kapattınız diye tepki çektiniz diye. Tepki çektiğinin ben manasız olduğuna inanıyorum. Türkiye gibi bir yerde yaşıyoruz. Bir sanatçıyım ben. Türkiye'de bakın haberleri olmadan background
Siz ama kızınızın Instagram'ını kapattırdınız.
tam kapan, profili kapandı.
Ha, profili kilitlendi yani. Heh, doğru ifade edelim.
Profil kapandı. Doğru şey yapalım. Bir de bazı mayolu şeyleri.
Fotoğraflarını kaldırttınız mı?
Evet efendim. Hepsi değil yani. Bir ikisi kaldı yine.
Hı hı.
Yani şimdi bakın neleri konuşuyoruz hakikaten. Sonucunda bunlar açık iken bir de açık iken ama magazin gazeteleri bunu servis yaptılar 6 ay önce.
Şimdi, çünkü bu da yanlış bir yere gidebilir. Kapattırdım da.
Bir de baktım annesi arıyor. Rezalete bak ne bütün servis yaptı kaynıyor ortalık diye. Siz onu haberleri var mı acaba beni eleştirenlerin bu olaydan? Şimdi ben buna içerleniyorum. Şimdi satıkta bakıyorlar. O kadar çok haksızlığa uğruyoruz ki.
Mesela bir yayın geçenlerde yayını izlemiyor. Yayından haberi yok. Erol Köse arkadaşım dedik 32 sene önce Hülya Avşar'la şeyi geldi küpürü lak diye koydu oraya. Askerdeyken Tanju'yla olayı. Doğru mu diye mi?
Aldattı mı, aldatmadı mı?
Ben nasıl buna ya yanlış derim ya? Adam gazeteci beni mahkemeye verse anında kazanır. Ben doğru haber yaptım, adam benim haberimi çürüttü. Yanlış dedi diye. Doğru dedim, o kadar bir tek kelime. Ertesi gün yine ayaklandı. Aa sen 32 sene önceki olayı sen nasıl açarsın? İnsafsız ben mi açtım? <laughs> Erol Köse koyduk hepsini. Sonucunda bakın izlemiyorlar. O programın menşeini, kaynağını araştırmıyor. Ne okuyor? Aa hemen hücum, hemen. Hemen anında.
Peki Hülya Avşar'la bu olay sonrasında diyaloğa geçtiniz mi?
Menajerini aradım, Uğur Sandal'ı aradım. Hülya Hanım'ı aradı. Benim yani bir şey, Ayvalık'taymış hatta. Hemen tabii tergiye geldi.
Siz yanlış anlaşılma tedirginliğiyle mi iletişime geçmek istediniz?
Çünkü dostumuz, arkadaşımız Hülya Hanım'la konuşmuş. Tekrar bu bana döndü.
Tam cümle ne demiş Hülya Hanım?
Coşkun abi yok demiş. Hülya demiş ki ben Coşkun'u biliyorum. Coşkun öyle şeyler yapmaz. Magazinciler, yani genel konuşayım, isim vermeyeyim, hedef göstermeyeyim. Magazincileri de biliyorum. Onların çıkardığı bir şeydir bu. Coşkun rahat olsun, ben onu biliyorum. Sadece bu açıklamayı yapmış Hülya Hanım. Sonucunda
Peki dostluğunuz devam etti mi o olaydan sonra?
ya biz zaten dostumuz artık zaten öyle sıkı fıkı dostluğumuz yok.
Hayır, insanın kendi içinde bir kırgınlığı olur yani.
Valla bizim dostluk artık sanatçıların ne biliyor musun? Yani hafta sonları şimdi pandemi diye yapmıyoruz, gidemiyoruz, konserler bitti. Hafta sonları hep CIP'de birbirimizi gördüğümüzde o işte orada Ferhat Göçer, orada Funda Arar, orada Zinet Salih.
Ben o zamandan bahsediyorum. O zaman da böyle bir kendi içinizde yaşadığınız kırgınlık, bir daha görmek istemiyorum dediğiniz zamanlar var. Peki tamam.
Konuşmasak boşver. Hep çünkü anlamıyorlar insanlar, konuşmayalım. Sonucunda kritik nokta şu ki insanlar kaynağına bakmadan hemen eleştirmeye, bombalamaya hazırlar.
Hı hı.
Ona programlanmış çünkü. Bunu sosyal medya yazarların içinde söylüyorum. Yani sosyal medya takip edip de hakaret edenler için söylüyorum. Yani programlanmış öyle. Ya sen kardeşim önce araştır. Olayın gerçeğini öğren. Ondan sonra hak ediyorsan bombala. Hep haksızlık bak. 2'de 2 haksızlık söylüyorum. O konuyu ben açmadım. Ben açtım oldu. Bu kızımın olayında feministlerin ben bunun baktım anlamıyorlar. Geniş resim, yani geniş portre çizmeye başladım.
Çünkü sizin İzmirlilerle çok özel bir bağınız var. Şimdi hikayeye başlarken bile İzmir'in, canım İzmir'imin yeri bir başkadır bende diyerek başladınız.
Ya İzmir,
Hani olayın o raddeye gelmesi başta İzmirlilerden önce sizi üzmüştür diye düşünüyorum.
ben bunu kesinlikle, ben bu olayı son 10 gündür söylemiyorum ki. Ben bu olayı 30 yıldır söylüyorum. 30 yıldır İzmir aşkımı. Bu olayda da açıklamalı bir şekilde ya büyük resmi düşünün. Yani çünkü ikna etmek istiyorum insanları.
Tam cümleyi hatırlatalım. Ben Diyarbakırlıyım, İzmirli değilim.
Yok öyle bir söylem yok işte. Ses kaydında yok.
Gibi bir cümleyle bir kitle karşısına aldı sizi.
Heh. Şimdi o da o aldı, o editör neyse baktı. Yok ulan buna bir şey çıkmaz dedi. Ya ben böyle sert başlık atacak ya. Sert başlık atacak ama ilk defa haddini çok aşan bir sert. Sen bunu atamazsın o başlığı. Benim ağzımdan çıkmamışsa eğer. Benim ağzımdan çıkmışsa at tabii ki.
Ses kaydın varsa at, çünkü biz ses kayıtlarıyla yapıyoruz. Ya algılama, ben insanlara anlatamıyorlar. Bak Setenay, ben kafayı yedim son 10 gündür. Ben dedim ki bunu ispatlayana, şu başlığı ispatlayana 1 milyon dolar ödül koyuyorum. Bu Instagram, kendi Instagram'ımdan mecbur kaldım. 4 gün üst üste Instagram'da konferans verdik kendimize. Çünkü medya onu yazmıyor. Ben bir şeyi eğer ispatlayacaksam haklılığımı onu medya yazmıyor. Ben Instagram'da da kendi haklılığımı 4 gün üst üste yayınlar yaptım. İşte 10'ar dakikalık, 20'şer dakikalık konuşmalarla olayın özünü, gerçeğini anlattım. Çünkü medya hakikaten bizim haklılığımızı gösteren şeyi yapmıyor. Bir de birbirlerini çok tutuyorlar. Hemen sahipleniyorlar. Haklı da olsam, haksız da olsam. Hiç fark etmiyor. Sonucunda kendimi ifade ettim. Ben bunu söylemedim. Bütün olay o başlık, sahte başlık. Ben dedim bunu ispat edene, ses kaydımda varsa çıkarana 1 milyon dolar kanıt olarak bunu savcıya götürebilirler dedim. Kanıt olarak götürsünler.
Söylediğiniz tam cümle neydi peki?
Söylediğim tam cümle şu. Karbon kağıdına ezberledim var. Ses kayıtları var zaten.
Hı hı.
Bugün işte bütün kanallara dağıldı. Zaten Hakan Ural yayınladı. Tabii ki yorumunu kendi kardeş aynı kuruluş olduğu için hep postadan yana gibi şöyle baktılar ki bu başlık yok. Beni de bağladılar. Bağlamak istiyorum. Başlığı çıkarın dedim. Var mı? Yok. Çıkaramıyorlar. Öyle bir başlık yok. Hangi kamera? Öyle bir başlık ses kaydında yok. Ses kayıtları çıktı ve öyle bir başlık yok. Şimdi başladılar, o başlık yok. Madara oldular. Şimdi ne yaparız? Şimdi Coşkun Sabah'ın o yaptığı o masum açıklamayı yorumlarla vahim hale getirmek.
Heh, o tam
Tamı tamına şu. Şöyle başlıyorum. Ege'ye saygı duyuyorum. Büyük profil şey yapayım. Ege'ye saygı duyuyorumla başlıyor. Benim bu kaldırma eylemim, yani kızımın Instagram'daki bikinili mayoların olmuş olması, bu İzmir'de, Manisa'da, Aydın'da üstüne düşülmez, dillendirilmez, dedikodusu yapılmaz.
fotoğraflarını.
Ama bu olay Doğu'da, bir Diyarbakır'da, bir Urfa'da, bir Antep'te üstüne düşülür ve dillendirilir, dedikodusu yapılır. Karbon kağıdı. Ben de diyorum, bütün bizim sevenlerimiz, her kesimden sevenlerimiz var. Yani onun o eleştirilen, hoş görülmeyen kitleye de saygı duymak mecburiyetindeyim. Onların yüzü suyu hürmetinde kaldırıyorum. Şimdi bunda ne var Allah aşkına? İzmir'de yaşayan bir baba kızı hakkında şöyle bir şey söyleyemez. Ya benim kızıma çok güzel bir şort aldık. Bu kızı Alsancak'ta veya kordon boyunda yürüdüğümüzde rahatlıkla giyebiliyor ama geçenlerde Urfa'ya gittik. Bizim akrabalar var orada. Urfa'da ben bu şortu kızıma uygun görmedim, giyemedi. Eğer bu büyük bir ayrımcılıksa, birilerine taş atmaksa burada namus mamus yok ki. Burada bir hayat görüşü var, felsefe var. Bölgesel yetişme tarzının getirmiş olduğu bazı kurallar var.
Bunun ayrımcılık neresinde? İşte benim bu anlatım, masum anlatımıma okumuş, bakmış, buna ne atarım, ne atarım ses getirsin diye, ses getirsin diye ben İzmirli değilim, ben Diyarbakırlıyım.
O başlığa atılmış.
Hadi çıkarın, ben İzmirli değilim, İzmirli değilim diye o zaman hedef gösteriyorsun. Yani demek istiyorsun ki bir taraf Tukaka. Ben Diyarbakırlıyım onların dediğine göre. Dediğine o zaman Tukaka tarafı hangi taraf? Öteki taraf demek istiyor. Bu büyük bir ayrımcılıktır. Büyük bir iftiradır. Büyük bir suçtur. Çok büyük ceza yiyecekler. İki tane dava açtım Çağlayan. Birisi maddi manevi 150 bin TL. Birisi de savcılığa suç duyurusu, halkı galeyana getirmekten, teşvikten ağzından çıkmayan bir söz olmasında. İkisinde de ceza yiyecekler. Hatta eğer bu ceza 150 bin TL'lik ceza ne kadar takdirler bilmiyorum. Kazandığım takdirde de bunu İzmir'de bir sosyal dayanışma, bir derneğe, bir vakıfa bağış yapmayı düşünüyorum. Ve de bunu kesinlikle kazanacağım.
Peki Galatasaray'la devam edelim mi?
Devam edelim, biraz da spor konuşalım.
Biraz da spora dönelim. Koyu bir Galatasaray taraftarı olduğunuzu biliyorum. Maçları yakından takip ediyorsunuz. Galatasaray <laughs> camiasının içinde ne olup ne bitiyor Coşkun Sabah bilir.
Biliyorum.
Şimdi Galatasaray Coşkun Sabah için neyi ifade ediyor?
Zaten takım tutma sevgisinin de ben anlamını yıllardır çözemiyorum, biliyor musun? Neden? Yani birisi ben Fenerbahçe, Fenerbahçe için yatıp kalkıyor, yanıp tutuşuyor, Galatasaray, Beşiktaşlı, Trabzonlusu falan. Ben bunu bilemiyorum. Yani ya uzmanlara mı sormak lazım bunun, işte antropoloji uzmanlarına veya sosyal bilimciler. Bu bir tutku ya. Tutku yani. O takımın hep başarılı olmasını istiyorsun içinden gelen. Bunun izahını yapamayacağım. Ama bildiğim şu ki Galatasaray'ı çok seviyorum. Çok iyi bir Galatasaraylıyım, onu biliyorum. Sebebini bilemeyeceğim. Onu bir uzmanlara sormak lazım. Bu takım aşkının altında neler yattığını.
Tribünlerde yankılanan efsane şarkınız var.
Hı.
Galatasaray için artı artı bir şeyler bir şeyler yapmak istediniz mi?
İyi olur ama burada kulüp desteğini almak lazım. Yani kulübün bir desteğiyle kulüple birlikte entegre olup bir şey yapıp yani resmi bir şekilde bunu lanse edilirse seve seve.
Ona gelecektim.
Kulübün de bunu desteklemesi lazım ki kendi sitelerinde yayınlansın. Zaten promosyonda marketingi tam yapılmasa havada kalır bu. Ha ben yaparım. Yarın da bir şarkı yaparım kimsenin haberi olmadan. Nasıl olacak?
Yani birazcık arz talep meselesi.
Hayır, bu şarkı nasıl değerlenecek? Bu şarkının değerlenmesi, ha türbinlerde de 5-10 kişiye veya türbin amigolarını ararım, söylerim, okurlar mı? Ama kulüp desteği şart bunda.
Yapmak anlamında.
Ben her zaman düşünürüm, yani Galatasaray'a kalıcı bir marş. Cimbom Galatasaray, Galatasaray, ya, müthiş bir şey. Ben bir de hani ben yaptım olduya çok karşıyım. Yapmış olmak için yapmış oldu. Yani bir şey yapacaksan, bir marş yapacaksan kardeşim, o taraftarın diline pelesenk olacak, taraftar çok sevecek. Severek okuyarak.
Evet.
Şimdi bazı marşlar vardır, yapılıyor.
Ama yani havasına giremiyorum. Ya yapmasaydın daha iyidir. Zaten sonuç da alınmıyor. Ben eğer sonuç alacağım bir şey yaparsam, eğer dillere düşecekse neden yapmayayım ki? Yapacağımı da şu ana kadar bir laf var. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır.
Hı hı.
Coşkun Sabah'ın 15-16 tane Türkiye'de hiti varsa, Türk halkının %50'sinin %60'ının ezbere bildiği hitler varsa marşı da hakkı yiyen yerine getirir.
Peki zil sesi son sorumuz olsun. Sektörde kırgın olduğunuz biri ya da birileri var mı?
Müzik sektöründe mi yoksa
Televizyon camiasında, müzik sektöründe ama son konuştuğumuz olayı tenzih ederek mesela sormuş olayım ben bunu.
kırgın olduğum?
Evet. Kişi ya da kişiler. Yani geçmişte şu isim bana şunu yapmıştı ya da önümü kapatmıştı.
Var. Var.
O yüzden bu isme karşı çok...
Hayır. Bu yaşıma kadar ilk defa işte bu 15-20 gün önce yaşadığım bu olay. Bu yazıyı, bu başlığı atanı hayatımın sonuna kadar affetmeyeceğim. Mümkün değil. Kırgın olduğum o bir Alev Gürsoy yazısı, röportajı bu ama bilemiyorum Alev Bey'in de yakın dostlarına söylediğine başlığı ben atmadım.
Hı hı.
Başlık benim bir üstüm demiş. Onu da aldık. O üstü kimse işte onu yargıya ve Allah'a havale ediyorum. Hem yargıya hem de Allah'a. İki tane merciden sizler yargılanacaksınız. Onları hiç affetmem.
Bunun haricinde kırgınlığınız yok.
Bunun haricinde yok, hayır.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kırmızı alana konuk olduğunuz için.
Yıllar sonra sizle birlikte aynı programı yapmak hoş, çok güzelmiş.
Çok mutlu olduk biz.
Çok mutlu oldum ben de.
Umarım sohbetimizden keyif almışsınızdır siz de.
Çok güzel, güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Her şey çok güzel.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Efendim sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Biz çok keyif aldık her zaman olduğu gibi. Bu haftaki konuğumuzun sohbetinden ben şahsen çok keyif aldım. Umarım sizlere de aynı keyfi yaşatabilmişizdir, vermişizdir. Haftayı yine özel konuğumuzla görüşünceye dek hoşça kalın.